Hem Fatiha ile başlamak, namaza Fatiha ile başlamak ne demektir? Yani bir şeye yaramayan ve yerinde olmayan nakıs, fakir mahlukları medih ve minnettarlığa bedel bir kamil-i mutlak. Allah mutlak kemal sahibidir ve gani-i mutlak. O zat-ı akdes aynı zamanda mutlak gına ve servet sahibidir. Ve Rahim-i Kerim olan Rabbül Alemini medhü sena etmek. İnsan Allah'tan gayri kimi medhü sena etse, o medhü senayı layık olmayan bir yere tevdi etmiş olur. Zira medhü sena, cemal, kemal ve ihsana karşı yapılır. Mevcudatta görünen cemal, kemal ve ihsan ise onların değil, nihayetsiz cemal, kemal ve ihsan sahibi bir zata aittir. O halde bütün evsaf-ı kemaliye ve cemaliye ile muttasıf, her türlü nakıs ve kusurdan beri olduğunu bizzat kendisi kelamında ilan eden bir zat-ı akdesi, Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyerek methü sena et. Cümle mahlukatın hamd ve şükrünü Rabbül Alemine tahsis et. Kimsenin minneti altına girme. Hem İyyâke na'budu hitabına terakki etmek, abid namazında Fatiha suresini okur, Elhamdülillahi Rabbil Alemin cümlesiyle gaibane bir surette Rabbül Alemini methü sena eder. Daha sonra Rabbül Alemini Er-Rahmanir-Rahim sıfatıyla tavsif eder. Rahman ismiyle dünyada bütün mahlukatın rızkını verdiğini, Rahim ismiyle de dar-ı ahirette ehli imana rahmetiyle muamele edip onları cennete idhal edeceğini ilan eder. Hem methü senaya layık olan Rabbül Alemin aynı zamanda Maliki Yevmiddin'dir. Yani haşir gününün herkesin dünyada işlediği hayır ve şer bütün amellerini ve karşılığını göreceği günün sahibidir. Bu evsaf ile muttasıf olan o zat-ı gaybiye nasıl mukabelede bulunacaksın? Madem dünya ve ahiret onun yedi kudretindendir. Öyleyse namazında muhataba suretinde İyyâke na'budu, ben ve bütün kainat yalnız sana ibadet ederiz diyerek hem dünya hayatında hem de ahiret hayatında yalnız ona muhtaç olduğunu, saadet-i dareynin onun elinde bulunduğunu, buna vasıl olmak için de ibadeti yalnız ona hasretmek lazım geldiğini idrak et.
Böylece kulluğa layık bir edep ve tavrı takın. Yani küçüklüğü, hiçliği, kimsesizliği ile beraber ezel ve ebed sultanı olan Malik-i Yevmiddin'e ceza gününün, yani herkesin amelinin karşılığını hakkıyla göreceği günün sahibine intisabıyla ben yalnız sana iman ve itaat ederim. Haşir meydanında beni her nevi azaptan ancak sen kurtarırsın diyerek şu kainatta nazlar bir misafir ve ehemmiyetli bir vazifedar makamına girip İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in demekle bütün mahlukat namına kainatın cemaat-ı kübrası ve cemiyet-i uzmasındaki ibadat ve istianatı ona takdim etmek, metinde geçen ibadat kelimesi cemaat-ı kübra tabirine bakar. İstianat kelimesi ise cemiyet-i uzma tabirine bakar. Demek zerreden arşa kadar bütün mevcudat büyük bir cemaat halinde mabudu bir hakka ibadet ederler. Keza büyük bir cemiyet halinde çalışır ve Rahman-ı Müstean olan Rablerinden yardım dilerler. İnsan bu dünyada hem bir misafir hem de bütün mevcudatın vekili umumisidir. Abid namazında İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, hem bütün zerrat-ı vücudum, hem bütün namaz kılanlar, hem de bütün mevcudat yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz demek suretiyle bir vekili umumi olarak bütün kainatın ibadetlerini ve istianelerini mabudu bil hakka takdim eder. Kainatın cemaat-ı kübrası ve cemiyet-i uzması üç kısımdır. Birincisi, namaz kılan kimsenin zerrat ve letaifi. İkincisi, Küre-i Arz mescidinde bulunan ehli iman cemaati. Üçüncüsü, kainat mescidi kebirindeki umum mevcudat. İşte abid, bu üç kısım cemaatin ibadet ve istianelerini namazında, bilhassa yatsı namazında Cenab-ı Hakk'a takdim eder. Müellif radıyallahu anh, bu üç kısım cemaat ve onların ibadetlerini Şualar adlı eserinde şöyle izah etmiştir. Bir zaman Kur'an'ın mucizelerini ararken Risale-i Nur'da, hususan İşaratül İcaz Tefsiri Nuri'de ve Rumuz-u Semaniye'de beyanları gibi Sure-i Feth'in ahirindeki ayette 4-5 mucize ve ihbar-ı gaybiyi, hatta
اليوم ننجيك ببدنك.
cümlesinde bir tarihi mucizeyi, hatta çok kelimelerinde müteaddit icaz lemalarını ve bazı harflerinde mucizane nükteleri bulduğum bir zamanda Namazda Fatiha'yı okurken Na'budu nestainu'daki Nun'un bir mucizesini bana bildirmek için bir sual kalbime geldi. Neden a'budu esta'in, yani ben ibadet ve istiane ederim denilmedi? Nun-u mütekellimi ma'al gayr ile, yani biz sana ibadet ve istiane ederiz demiş. Birden o nun kapısıyla bir seyhat-ı hayaliye meydanı açıldı. Namazdaki cemaatin azim sırrını ve büyük menfaatini ve bu tek harf bir mucize olduğunu şuhut derecesinde bildim ve gördüm. Şöyle ki, ben o zaman İstanbul'da Beyazıt Camii'nde namaz kılarken İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in dedim. Baktım, o camideki cemaat benim gibi diyerek bu davama ve ihdinadaki duama tamamen iştirak edip tasdik ettikleri zamanda bir perde daha açıldı. Gördüm ki İstanbul'un bütün mescitleri büyük bir Beyazıt hükmüne geçtiler. Aynen benim gibi İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in deyip benim davalarıma ve dualarıma imza basıyorlar. Amin diyorlar. Ve bana bir nevi şefaatçi suretini almaları için de hayalime bir perde daha açıldı. Gördüm ki alemi İslam büyük bir mescit suretini aldı. Mekke, Kabe, mihrap hükmüne geçti. Bütün namaz kılan Müslümanların safları dairevi bir tarzda o kutsi mihraba teveccüh ederek benim gibi İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in deyip her biri umum namına hem dua, hem dava, hem tasdik eder, hem onları kendine şefaatçi yapar. Hem bu kadar azim bir cemaatin yolu, davası yanlış olmaz ve duası reddedilmez. Şeytani vesveseleri tard eder diye düşünürken ve namazda cemaatin büyük menfaatlerini bir müşahede tasdik ederken bir perde daha açıldı. Gördüm ki kainat bir cami-i ekber ve bütün mahlukat taifeleri bir salat-ı kübrada cemaat ile her biri kendine mahsus bir ibadetle ve hal diliyle bir nevi namaz kılıyorlar gibi Mabud-u Zülcelal'in muhit rububiyetine karşı çok geniş bir ubudiyetle mukabele için her biri umumun şehadetlerini ve tevhidlerini tasdik eder ki aynı neticeyi ispat tarzında vaziyet alıyorlar diye müşahede ederken birden bir perde daha açıldı.
Gördüm ki nasıl bir insana ekber olan kainat, lisan-ı hal ve çok eczaları istidat ve ihtiyacı fıtri lisanı ile ve zişuur mevcudatları lisan-ı kal ile İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyorlar ve Halık'ının merhametkârane rububiyetine karşı ubudiyetlerini gösteriyorlar. Aynen öyle de birer küçücük kainat hükmünde o cemaat-ı uzmada her bir arkadaşımın cesedi gibi benim cesedimdeki zerreler ve kuvveler ve duygularım dahi Halık'ının rububiyetine karşı itaat ve ihtiyaçlarının lisan-ı haliyle İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyerek emir ve irade-i ilahiyeye göre hareket ettiklerini ve her anda Halıklarının inayetine ve rahmetine ve yardımına muhtaç olduklarını gösteriyorlar gördüm. Hem namazdaki cemaatin kutsi sırrını hem Nun'un güzel mucizesini hayretle müşahede edip Nun'un kapısıyla girdiğim gibi çıktım. Elhamdülillah dedim. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in cümlesini o üç cemaatin ve o büyük ve küçük arkadaşlarım hesabına da söylemeye alıştım. Hem ihdine sıratel müstakim, Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakime hidayet buyur. Yani itikat, amel ve ahlakta ifrat ve tefritten mahfuz olarak itidal olan sırat-ı müstakime hidayet eyle diye niyazda bulunmakla istikbal karanlığı içinde saadet-i ebediyeye giden nurani yolu olan sırat-ı müstakime hidayeti istemek, sırat-ı müstakim insanı cennete götüren dosdoğru yoldur ki bu yol kendilerine inam ettiğim peygamberlerin, evliyaların, sıddıkların, salihlerin, muttakilerin, şehitlerin yoludur. Eğri yol ise insanı cehenneme götüren belalı yoldur ki o yol da el-mağdubi aleyhim ve eddallin grubunun yoludur ki Firavunların, Nemrutların, Şeddatların, Ebu Cehillerin, Yahud ve Nasara'nın yoludur. İşte abid namazında ihdine sıratel mustakim, Ya Rab bizi eğri yoldan muhafaza buyur, doğru yola hidayet eyle diye dua ve niyazda bulunur.
Hem şimdi yatmış nebatat, hayvanat gibi yatsı vaktinde her şey yatar. O vakitte sükunet hakimdir. Fazla hareket yoktur. Akşam olunca insan yattığı gibi otlar, ağaçlar ve hayvanlar da yatar. İnsanın boy atması, vücudunun gelişmesi geceleyin olduğu gibi bütün mevcudatın gelişmesi de geceleyin olur. Gizlenmiş güneşler, hüşyar, uyanık, yıldızlar birer nefer misüllü emrine musahhar, geceleyin güneşler, nebatat, hayvanat olmak üzere her şey yatarken yalnız yıldızlar uyanıktır. Çünkü yıldızlar izni ilahiyle yeryüzündeki canlıların gelişmesine ve büyümesine vesile oluyor. Ve bu misafirhane-i alemde birer lambası ve hizmetkarı olan Zat-ı Zülcelal'in kibriyasını düşünüp, şu kainatın misafirhanesinde güneş bir lamba ve mahlukata hararet ve ziya veren bir hizmetkar, yıldızlar ise birer gece lambası gibidir. Hem güneş ve yıldızların her birisi birer asker gibi emri ilahiye musahhardır. Allahu Ekber deyip, yani bu kadar insanları, nebatatı ve hayvanatı yatıran, güneşleri gizleyen, yıldızları da vazife başına getiren nihayetsiz kuvvet ve kudret, hadsiz celal ve izzet sahibi gaybi bir zat vardır. Abid, namazında böyle bir zatın azamet ve kibriyasını düşünerek, tazim ve tekbir ile Allahu Ekber diyerek rükûa varmak, hem bütün mahlukatın secde-i kübrasını, bütün mahlukatın itaat ve inkiyadını düşünüp, yani şu gecede yatmış mahlukat gibi her senede, her asırdaki enva-ı mevcudat, sadece şu andaki mahlukat değil, belki kainatın ilk yaratılışından şimdiye kadar hiçbir mahluk tekvinen Allah'a karşı isyan etmemiştir. Hatta Firavun ve Nemrut gibi eşhas Allahu Teala'ya iradeleriyle isyan etse dahi bedenlerinin zerratı Allah'a itaat eder. Hatta arz, hatta dünya, kainat birer muntazam ordu gibi emrine itaat eder, secdeye gider. Belki birer muti nefer gibi ecram-ı semaviye, azamet ve cesametiyle beraber her biri birer nefer gibi vazife-i ubudiyeti dünyeviyesinden emri kun feyekuni ile terhis edildiği zaman, yani alemi gayba gönderildiği vakit, Yani daha önce kendilerine tevdi edilen vazifeyi kemali inkiyatla yerine getiren o ecram, kıyamet vaktinde harap olmakla tekvini vazifelerinden terhis edilip, daire-i kudretten daire-i ilme sevk edildikleri vakit, nihayet intizam ile zevalde grup seccadesinde Allahu Ekber deyip secde ettikleri, nasıl ki ecram-ı semaviye her gün izni ilahi ile doğar ve batar. Keza bütün mahlukat kendilerine verilen vazifeyi kemali itaatle yerine getirir. Aynen öyle de bir gün gelecek, bir zat-ı gaybının emriyle bütün mevcudat-ı alem bu vazifelerinden terhis olacak ve kemali itaatle bu terhis emrine inkiyat edeceklerdir. Evet, mevcudat-ı alem evamiri tekviniyeye itaat etmekle mabudu bil hakka secde ettikleri gibi ölümlerinde de emri ilahiye itaat edip secde edecekler. İşte ey insan, madem eşrefi mahlukat sensin, hem madem onların reisi olma ünvanı sana verilmiştir. Öyleyse sen de en az onlardan geri kalma. Yani şu dar-ı imtihanda sana teklif edilen vazife-i ubudiyetine muti ve münkad ol. Vazifeni bahusus namaz gibi şirin, nazif, külli ve kolay bir ibadeti hakkıyla eda et. Ölümünü düşünerek secdeye kapan. Ya Rabbi, biz faniyiz, yalnız sen bakisin diyerek kendi yokluğunu ve alemin yokluğunu ilan et. Şu ruhu sana veren Zat-ı Zülcelal bir gün senden bu emanetini istediği zaman şerefli bir kul olarak gücenmeden, korkmadan kemali emniyet içinde bu emaneti sahibi hakikisine teslim et. Ta ki senin için dar-ı bekada, saadet-i ebediyede muhafaza etsin. Müellif radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Mevte ecele dost bakarım, sen gibi korkmam. Kabre gülerekten girerim, sen gibi ürkmem. Ejder ağzı, vahşet yatağı, hiçlik boğazı, sen gibi görmem. Ahbaba kavuşturur beni, kabirden darılmam, sen gibi kızmam. Hem emri kun feyekun'den gelen bir sayha-i ihya ve ikaz ile Kadir-i Zülcelal, Melek-i Rad'ın sayhasına öyle bir haysiyet vermiştir ki, sayha ile hem yeryüzünü ihya eder, hem taği ve bağı akvamı dünyevi azab ile tehdit eder. Hem de haşrin baharında mevcudat-ı alemin ihyasını ihtar eder. Yine baharda kısmen aynen ağaç ve otların kökleri gibi Kısmen mislen yapraklar ve meyveler gibi haşrolup kıyam edip kemerbeste-i hizmeti Mevla oldukları gibi, kış mevsiminde vefat eden mahlukat için bahar mevsiminde birden ihya emri gelir. Her mahluk hem hayata mazhariyete hem de hayattan terhis edildiğinde Halık'ının emrine itaat ettiği gibi, kendilerine bir gün ihya emri geldiğinde yine aynı itaati gösterir. Böylece bütün mevcudat kemerbeste-i ubudiyet içinde Rabbinin emrine amade olduklarını ilan eder. Hesap için huzuru ilahide hazır bulunurlar. Şu insancık tabiri hem şefkat ve merhameti hem de meveddet ve muhabbeti celbetmek manasındadır. Onlara mevcudat-ı aleme iktidaen o Rahman-ı Zülkemal'in, o Rahim-i Zülcemal'in bargâh-ı huzurunda, manevi huzuruna ve divanhanesine izinle girilen Zat-ı Akdes'in huzurunda hayret alut bir muhabbet, hayret içinde bir muhabbet, beka alut bir mahviyet, beka ile karışık bir mahviyetle, izzet alut bir tezellül içinde Allahu Ekber deyip sucuda gitmek. Namazdaki secde iki manayı ifade eder. Birincisi, bütün mevcudat dünyada kendilerine tevdi edilen evamiri tekviniye itaat eder. Vazifelerinin hitamında yine emri ilahiye itaat ederek vefat ederler. İnsan da kendisinin ve mevcudat-ı alemin mevt ve fenasını secde ederek ilan eder. İkincisi, kışın vefat eden mevcudat, bahar mevsiminde emri ilahiye itaat ederek hayat bulur. İnsan da namazda başını secdeye koymakla evamiri teklifiyeye itaatini ishar eder. Demek secdenin bir manası kendisinin ve mevcudat-ı alemin mevt ve fenasını ilan etmek, diğer manası ise kendisinin ve mevcudat-ı alemin evamiri ilahiyeye itaatlerini ishar etmektir. Yani bir nevi miraca çıkmak demek olan işa namazını kılmak, mezkur manada namaz kılmak bir nevi miraçtır. Müellif radıyallahu anh, namazın bir nevi miraç hükmünde olduğunu gelecek cümlelerinde şöyle izah etmektedir. Ey tembel nefsim! Bir nevi miraç hükmünde olan namazın hakikati, sabık temsilde bir nefer, mahz-ı lütuf olarak huzuru şahaneye kabulü gibi, mahz-ı rahmet olarak Zat-ı Celil-i Zülcemal ve Mabudu Cemil-i Zülcelal'in huzuruna kabulündür.
Allahu Ekber deyip manen ve hayalen veya niyeten iki cihandan geçip kaydı maddiyattan tecerrüd edip bir mertebe-i külliye-i ubudiyete veya küllinin bir gölgesine veya bir suretine çıkıp bir nevi huzura müşerref olup İyyâke na'budu hitabına herkesin kabiliyeti nispetinde bir mazhariyeti azimedir. Adeta harekat-ı salatiyede tekrarla Allahu Ekber, Allahu Ekber demekle kat-ı meratibe ve terakkiyat-ı maneviyeye ve cüz'iyattan devair-i külliyeye çıkmasına bir işarettir ve marifetimiz haricindeki kemalat-ı kibriyasının mücmel bir ünvanıdır. Güya her bir Allahu Ekber bir basamak-ı miraciyeyi katına işarettir. İşte şu hakikat-ı salattan manen veya niyeten veya tasavvuren veya hayalen bir gölgesine, bir şuağına mazhariyet dahi büyük bir saadettir. İşte şu manada yatsı namazını kılmak ne kadar hoş, ne kadar güzel, ne kadar şirin, ne kadar yüksek, ne kadar aziz ve leziz, ne kadar makul ve münasip bir vazife, bir hizmet, bir ubudiyet, bir ciddi hakikat olduğunu elbette anladın. Beyan olunan bu hakikatler haşa hayal değil. Müellif radıyallahu anh bu eserinde namaz vasıtasıyla miracın hakikatini ders veriyor. Bu sözde beyan edildiği tarzda bir namaz kılan mümin, inşallah huzuru maneviye, kurb-u ilahiye, rızay Rabbaniye nail olur. Evrat ve ezkarla bu neticeye ulaşmak çok zordur. Risale-i Nur'un mesleği nevafil ile değil, başta beş vakit namaz olmak üzere feraizle Allah'a yaklaşmaktır. Demek şu beş vakit her biri birer inkılab-ı azimin işaratı ve icraat-ı cesime-i Rabbaniye'nin emaratı ve inamat-ı külliye-i ilahiyenin alamatı olduklarından borç ve zimet olan farz namazın o zamanlara tahsisi nihayet hikmettir. Müellif radıyallahu anh bu eserin baş kısmında namazın beş vakte hikmeti tahsisini pek çok hikmetlerinden birini beyan ederken, her bir namazın vakti mühim bir inkılap başı olduğu gibi azim bir tasarruf-u ilahinin aynası ve o tasarruf içinde ihsanat-ı külliye-i ilahiyenin birer makesi olduğunu ifade buyurdu.
Daha sonra bu hakikati 5 nükte ile izah etti. Bu eserin sonundaki mezkur cümlesiyle de bu 5 nükteyi hulasa etti.
Cezahullahu hayran kesira. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim. Allahümme salli ve sellim ala men erseltehu muallimen li'ibadike liyuallimahum keyfiyete ma'rifetik vel'ubudiyyete leke ve muarrifan likunuz esmaik ve tercümanen liayati kitabi kainatik ve mir'aten bi'ubudiyyetihi licemali rububiyetik ve ala alihi ve sahbihi ecma'in varhamna varhamil mu'minine vel mu'minat. Amin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allahu ya Rahmanu ya Rahim ya Ferdu ya Hayyu ya Kayyum ya Hakemu ya Adlu ya Kuddus.
Ya Rab, İsmi Azam'ın hakkına ve Kur'an-ı Mu'cizül Beyan'ın hürmetine ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın şefaatine 9. Sözün Şerhi adlı bu eseri şerh ve izah eden Risale-i Nur talibini ve yardımcılarını rızana nail eyle ve Cennetül Firdevs'te saadet-i ebediyeye mazhar eyle. Amin. Defteri hasenatlarına bu eserin harfleri adedince hasene yazdır. Amin. Kalemlerini esrar-ı Kur'aniye'ye naşir eyle. Amin. Hakaik-i imaniye ve Kur'aniyenin neşrinde kendilerine sebat ve devam ve ihlas ihsan eyle. Amin. Şu eseri neşredenlerin ve okuyanların kalplerini envar-ı imaniyeye mazhar eyle ve onları sırat-ı müstakimden ayırma. Amin. Kur'an'ın bu asra bakan istikametli hizmetinde sebata muvaffak eyle. Kur'an şakirtlerini hizmet-i imaniye ve Kur'aniye'de daima muvaffak eyle. Amin. İnsi ve cinni şeytanların şerrinden muhafaza eyle. Amin. Umum Kur'an şakirtlerini ve mümin ve müminatı iki cihanda mes'ud eyle. Amin. Anne ve babalarına rahmet eyle. Amin. Amin.